Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün online oyunlara wallhack aim hilesi yapıyoruz. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Şunları söyleyelim. Genellikle bütün online oyunları derken popüler olan online oyunları yapıyoruz arkadaşlar. Yani gelip de telefondaki oyunları falan sormayın veya çok böyle bilinmedik oyunları sormayın. Popüler olan online oyunları yapıyoruz. Örnek vereyim, G T A beş olsun, Apex Legends, P U B G, Rust, DayZ, E F T, C S iki, Valorant, LoL, Call of Duty, Dead by Daylight, Rainbow Six Siege, Call of Duty Warzone, bunların tabii ki W W iki, üç vesairesi, Hunt Shadow, Battlefield bir, iki, üç, beş, on artık neyse. P U B G, aklınıza hangisi geliyorsa tek tek sayamıyorum artık, sizler buradan kontrol edebilir ve bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de istediğiniz bir oyun varsa bunları bize söyleyin arkadaşlar. Sizler için elimizden geleni yapalım veya yorumlar kısmında yazarsınız. Varsa sizler için araştırırız veya elimizden geldiğince sizlere sunumunu gerçekleştiririz. Şunu söyleyelim. Bedava hileleri artık sizlere sunamıyorum çünkü YouTube kanalımızda riske giriyor ve telif atılıyor. Bunları uzun zamandır yapmıyoruz. Sadece bilindik videoları çekiyoruz. İşte G T A olsun, C S olsun, bu tarz şeyleri. Diğerlerini çektiğimizde sıkıntı yaratabiliyor. Sizler de yapmanız gerekenler çok basit. Buradan oyun hileleri bölümüne gelerek online oyun hizmetleri bölümüne gelebilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi günlük, aylık, haftalık bir şekilde sizlere satışını gerçekleştiriyoruz. Satın almak istiyorsanız bize WhatsApp şirket hattından ulaşıyorsunuz. Sizlere indirme linki artı kurulum artı lisans key'inizi veriyoruz. Yani bir günlük aldığınız atıyorum Rainbow Six Siege bir günlük satın aldınız diyelim. Sadece bir bilgisayar için geçerli verdiğimiz lisans key'ler, sizlere indirme linkini veriyoruz, key'inizi veriyoruz ve aktivasyon anahtarınıza artık neyse indirme linklerini vesairesini kurulumunu verdikten sonra sizler bunu bir gün boyunca kullanıyorsunuz. Memnun kalırsanız bunu haftalık veya aylık yapabiliriz ve indirimli fiyatta sizlere sunarız arkadaşlar. Zaten özel olarak bilgisayarımız mevcuttur. İçerisinde oyunlar mevcuttur. Bizler kendimiz test ederek bunları, hileleri kodlayarak sizlere sonradan sunumunu gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler de herhangi bir online oyunda hile satın almak istiyorsanız bize WhatsApp şirket hattından veya sitemizden ulaşabilirsiniz.